Sare T V'den hepinize kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımda İrem'in bebeği. İrem ablacığım seni çok ama çok seviyorum. Bütün İremlerime kucak dolusu sevgiler. İrem deniz kızıydı. Deniz kızı İrem'i normal bir Barbie'ye dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bunu da sonsuz hareket bebekleriyle yapacağız. Şimdi hangi sonsuz hareket bebeği daha uyumlu ona bakacağız. Ben çünkü çok emin olamadım. Birlikte seçelim hadi. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bana sanki şu Asyalı daha yakın gibi geldi. Bunlar çünkü bayağı bildiğiniz koyu kalıyor. Evet. Bayağı koyu kalıyor. Ee, o yüzden sadece ben Asyalı'ya karar verdim. Sen ne düşünüyorsun anneciğim? Ve ardından ona bu güzel, ona çok yakın yakışacağını düşündüğüm bu takımla kombin yapacağım arkadaşlar. Aa, ayakkabısı da şey, ayakkabıyı da buluruz. Ayakkabı kutusundan bakarız. Yalnız bunları yapmadan önce bu bebeğimin saçları gerçekten çok ama çok bakımsız oldu. Biz böyle bayağı bir yıprattık Sare ile bu bebeğin saçlarını. O yüzden önce saçlarını birazcık bakım yapacağız. Barbie bebeğin saçlarının bakımının en kolay yolu arkadaşlar böyle bir saç kremi kullanmak. Saç kreminin üstüne birazcık şimdi sudan koyacağım arkadaşlar. Şöyle biraz ılık su, sıcak da olabilir, fark etmez. Ve daha sonra böyle onu şampuanla yıkar gibi saçını şöyle yıkayacağım arkadaşlar. Bu şekilde yumuşadıktan sonra arkadaşlar durulamadan saçlarını tarayacaksınız. Böylelikle saçları yeni gibi oluyor. Sanki kutudan yeni çıkarmışçasına çok güzel ve temiz oluyor böyle. Harika oluyor. Bu arada böyle kötü Barbie'ler, yüzü boyanmış Barbie'ler nasıl eski haline getirilir? Onları da ayrı bir video şeklinde çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu İrem'in bebeğine yapacağım bu işlemi. Ve hatta ne kadar e, uzun beklese daha iyi. Yani mesela bu yumuşatıcı da bunu böyle bir saat falan e, bekletin. Hatta bu arada çamaşır yumuşatıcısı kullananlar da var. Onlar da memnun bu şeyden. Ben saç kremi kullandım. E, normal krem olur mu bilmiyorum. Onu hiç denemedim. O bence yağlı bırakır. E, en güzeli bence saç kremi ve çamaşır yumuşatıcısı da olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu bebeğin saçlarını tarayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bebeğin saçında saç kremi olduğu için taranması çok ama çok rahat oluyor. Daha kolay açılıyor. Ve şey olmuyor, böyle aşırı yıpranmıyor. Bu bebeğin saçları çok güzeldi ama maalesef birazcık oynadık biz bu bebekle. O yüzden oynanan bebekler biliyorsunuz muhakkak saçlarına yıpranma oluyor. Sare bunu çok sevdiği için bayağı bol bol oynadı arkadaşlar. Ben de çok elinden de almak istemedim, oynasın dedim. Aslında bunlar benim bebeklerim, Sare'nin değil.
Ben benim.
<laughs> Tamam anneciğim, senin bebeklerin. <laughs> Ya şaka yaptım, şaka. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, ileride bizim evde bayağı büyük bir bebek kavgası olacak. Ya herkes diyor bunları sen kendine alıyorsun, Sare'yi bahane ediyorsun. Biraz doğru. Kendi merakım var. <laughs> Senin anneciğim, senin şaka yaptım ben sana. Sana şaka yaptım anneciğim ya. <laughs> Bu kadar büyütecek bir şey yok Sare. Evet. Şimdi e, bunu durulayacağım arkadaşlar ve ardından geleceğim. Evet canım arkadaşlar. E, şimdi gördüğünüz gibi saçları yıkanınca, bakımlanınca bakın ne kadar güzel oldu. Kuruyunca daha güzel olacak biliyorum. E, şimdi bebeğin dönüşümü için sıcak su lazımdı biliyorsunuz arkadaşlar. Kafasını sıcak suya batırıyorum. Böylelikle dönüşümümüz başlamış oluyor. Evet. Bu arada hemen bu bebeğimi de çıkarıyorum. Bu Asyalı bebeğimizi defalarca kez tanıtmıştık zaten. O yüzden hiç tanıtmadan direkt şöyle koyuyorum. Bu arada benim kolik bebeğimin sesini duyuyor musunuz? Ağlama sesini. Size demiştim arkadaşlar, video çektirmiyor bana. O yüzden bu kadar ara verdik. Yoksa hepinizi çok özledim gerçekten. Şu an bile ağlıyor yani. Sürekli beni emmek istiyor. Başka hiçbir şey yapmak istemiyor. Evet, bunlar burada beklerken arkadaşlar biz ne yapalım? Kıyafetimizi buradan çıkaralım. Bakalım bu nasıl bir kıyafet? Çok merak ettim. Bu arada Barbie'nin eski kıyafet setlerinden bu. Artık bunlar üretilmiyor. iki bin kaçtı Sare bu? on sekiz. Sare'nin doğduğu yıl bu. iki bin on sekiz. Evet, Sare tam dört yaşında arkadaşlar. Şimdi hemen bu bebeği, şey bu bebeği diyorum, bu kıyafeti buradan çıkaralım. Bu arada bunların böyle küçük küçük kesme yerleri var ya, bunları mutlaka makasla kesin arkadaşlar. Yoksa kıyafette delik oluşuyor böyle çektirince. O yüzden çekmeyin sakın arkadaşlar. Hatta böyle bu elbise tüllü falan ya, bunu yırtabilir diye bir de düşünüyorum. Yani yırtabilir. Böyle çok güzel puantiyeli bir elbise seçtim onun için. Saçları kırmızı olduğu için aksesuarları da kırmızı olsun dedim. Ve hatta ben ayakkabı kutumuzu getireyim. Bir de ona ayakkabı seçelim Sare. Hani böyle ayakkabıları bir araya koymuştuk ya anneciğim. Nerede o kutu? İçeride. Pembe çantamızın içerisinde galiba. Bu arada bütün aksesuarlarımın, bütün Barbie'lerimin olduğu koleksiyon videosu da geliyor. Biz odaların yerini değiştirdik. Sare'nin odası yoktu. Onun bir tane odası oldu. Salonu iptal ettim. Yatak odasını salona taşıdım. <laughs> Ondan sonra e, Sare'yi de bizim odamıza verdik. Güzel oldu bence gayet. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. E, şimdi bunlar beklerken ben ayakkabı seçmeye gidiyorum. Evet, bence bu kıyafete hiç şu kırmızı uyumunu bozmadan kırmızı bir ayakkabı seçebiliriz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Sare?
Ha, evet.
Evet, burada zaten genellikle botlar var. Botları buraya koymuştuk. Topuklu olsun. Aslında ince ince kırmızı böyle bantlı bir ayakkabımız vardı bizim. Onu bulabilsek o daha çok yakışır.
Evet.
Neredeydi o Sare? İnce bant daha çok yakışır ya Sare'cim. Hı? Şu var ama bu bordo. Şeyden, davet bebeğinden çıkan kırmızı bantlı ayakkabılar var ya arkadaşlar. Dur bulabilirsem onu bulayım da onu giydirelim. Maalesef yani biz bunları düzenliyorduk. Ee, o yüzden aslında bunlar burada. Ama onu nereye koydum hatırlayamadım ama bunları daha düzenli bir şekilde koymamız için bu bize ders olsun Sare. Aha buldum. Şu, şu mu? Evet şurada şurada. Buldum. Bak bak şurada.
Evet.
Aşağıda. Bak şurada. Ay işte. Aa, bu davet bebeğinin değil ama bu bence daha çok yakışır.
Şu mu şu mu arkadaşlar? Bence şöyle ince topuk daha çok yakışacak. Çünkü o da kırmızı nasılsa. Ama davet bebeğinin ayakkabısı daha çok yakışırdı. Olsun. Bence bu çok daha iyi bir kırmızı ayakkabı olacak. Evet, şimdi ben kombini bu şekilde düşündüm ve yaptım. Siz beğendiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi bakalım bu deniz kızımız nasıl bir Barbie olacak. Saçları gerçekten çok güzel, öyle değil mi? Ekstra bebek güzelliği var bence bu bebekte. Çünkü bakar mısınız? Çilleri bile var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Ben bebeği çok ayrı beğendim. Çok güzel. Çok kararsız kaldım ya. Şu ekstra bebeği açayım mı diye. Ee, şunu, şu üçünü açacağım arkadaşlar. Şu üçünü. Şunda kararsız kaldım arkadaşlar. Bana fikir verir misiniz? Sizce açmalı mıyım, açmamalı mıyım? Yani iade gönderebilirim çünkü tam emin olamadım bebekten. Açıkçası makyajı da e, biraz sanki böyle şey e, gözleri eşit değil gibi geldi bana. Emin de olamadım. Bazı bebeklerde öyle olabiliyor ama diğerlerinin makyajı çok güzel. Onlar çok hoşuma gitti.
Hadi benim.
Ee, senin anneciğim, senin. Ama birlikte karar vermiştik ki onu belki iade yollayabiliriz fazla oldu diye. Emin değiliz şu anda arkadaşlar. Ay biz bu bebeği çıkardık ve kafasını çıkarmadık. Soğudu. Tüh, birazcık daha sıcağı koyalım. Hiç kafa gitti arkadaşlar ya. Böyle. Şimdi bunu böyle içe doğru bastırıp şöyle daha sonrasında çekiyorsunuz arkadaşlar. Umarım hasar vermem. Bayağıdır dönüşüm dönüşüm yapmadım. Biraz hasar verdim. Çok az. Neyse, onu bazı YouTuber'lar kesiyor zaten oralarından. Gördüm, o şekilde dönüştürenler de var. Oralarını kesip. Ama ben oralarına çok dokunmuyorum. Zarar görmesinden korktuğum için. Hop, bu da çıktı. Ve şimdi çıkar çıkmaz bunu şuna takıyorum arkadaşlar.
<laughs> Tabii olmaz.
<laughs> Evet anneciğim ya. Şu şunda komik olacak değil mi Sare? <laughs> Sare aslında bunu deniz kızı olarak o kadar seviyordu ki, değil mi Sare? Böyle de seversin belki anneciğim, ha? Bunu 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 da böyle bebek olarak seversin ha anneciğim? Biraz Sare'nin morali bozulmuş olabilir. Çünkü gerçekten bunu deniz kızı olarak geri takarız anneciğim, tamam mı? Sare'nin gözleri doldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben buna kıyafetlerini giydirip geliyorum. Ve arkadaşlar karşımızda yeni havalı İrem bebek. Gördüğünüz gibi çok ama çok tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben çok ama çok beğendim. Sare'nin morali çok bozuldu çünkü o deniz kızını çok seviyordu. Deniz kızı şu hale geldi diye canı çok sıkkın, çok kötü oldu diyor. <laughs> Kırmızı saçları yok oldu. Anneciğim belki ona kırmızı saç ekeriz, ne dersin? Bak evet, yapabiliriz bunu. Lütfen. Tamam tamam, kafayı geri koyacağız galiba arkadaşlar. Ama ben diyorum ki bir gün boyunca her şey kırmızı videosu çekeriz Barbie ile. Onda bunu bir kullanırız. Ondan sonra Bir dizimizde oynatırız anneciğim. Ondan sonra çünkü İrem üzülebilir bu sefer de. Gördüğünüz gibi çok ama çok havalı oldu arkadaşlar. Ekstra bebeklerden farkı olmadı diye düşünüyorum. Öyle değil mi? Sare bana şunu söyle. Bu şimdi biz yaptık ekstra bebeği gibi olmadı mı? Bence aynı ekstra bebeği gibi oldu arkadaşlar. Şu arkadakilerden hiçbir farkı yok. Bunu da böyle ben tasarlasam koysam böyle Barbie'ye fikir olsun. Böyle bir ekstra bebeği de olabilir diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. <laughs> Evet, umarım arkadaşlar siz de beğenmişsinizdir. Deniz kızı dönüşümüyle bir ekstra bebek kalitesinde bebek elde ettik arkadaşlar. Üstelik eklemleri daha şey oynar bir eklem. Bu şekilde arkadaşlar. Şu bebekte niye kararsız kaldık? Vücudunu Sare çok beğenmedi. Bir de kıyafetlerini. Aslında yüzü çok güzel ee, ama yani çok kararsız kaldık arkadaşlar. Bize fikir verin. Onu da açalım mı açmayalım mı? Arkadaki üç ekstra bebeği ama açacağım bir sonraki video. Bundan sonra yayınlanacak olan videoda ekstra bebeklerim olacak. İnşallah onu çekeceğiz.
Ama benim bebeğim.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Ancak hepsi senin bebeğin. Hepsi senin bebeğin. Sadece çekeceğiz arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, İrem ablacığım seni çok seviyorum. Bütün arkadaşlarım hepinizi çok seviyorum. Ceren seni de çok seviyorum. Bana yazdığın için teşekkür ederim. Ceren ben video çekmediğimde bile sürekli bana yazdı. Birkaç arkadaş daha vardı. Onların hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla, sevgiyle ve Sare T V ile kalın. Hoşça kalın. Harikalar Diyarı da sürekli yazdı arkadaşlar. Yani aklıma gelmiyor. Ee, bana yazın ben sürekli yazdım diye. Bir liste çıkarayım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.